Organize sanayi bölgesinde yaşanan ve yürekleri sızlatan olayda yol kenarında bir fabrikanın girişinde yatmakta olan köpeğin üzerinden yolcu minibüsü geçmişti. Minibüsün altında kalan köpek arka ayaklarından felç olmuş, fabrika işçileri tarafından kaldırıldığı veterinerde ise yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak ölmüştü. Olayın güvenlik kameralarına yansımasının ardından olaya el koyan Düzce İl Jandarma Komutanlığı, Beyköy Jandarma Komutanlığı ekipleri güvenlik kamera kayıtlarını inceledi. Jandarma ekipleri köpeğin ölümüne neden olan minibüsün plakasını ve sürücünün eşkalini tespit ederek yakalanması için çalışma başlattı. Kısa süre içinde de sürücü minibüsü ile birlikte jandarma ekipleri tarafından yakalandı. Düzce İl Jandarma Alay Komutanlığı'na götürülen sürücü işlemlerin tamamlanmasının ardından adliyeye çıkartıldı.